Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Ki Konsetya ve göçmen çiçeği, yani halk arasında bilinen göçmen çiçeği, Atatürk çiçeği. Bunlar bu mevsimin çiçekleri, yani soğuk hava ikliminde genelde üreticiler bu mevsimde piyasaya sürerler. Yetiştirmesi diğer yapraklı bitkilere göre daha bir hassas. Diğer yapraklı bitkiler gibi bunları düşünemeyiz. Çünkü bunların belli bir ortamda yetişmesi gerekiyor. Onu da şöyle izah edeyim. Göçmen çiçeği biraz daha, yani çok sıcak havayı sevmez. Sıcakta kendini daha çok çabuk deforme eder. Susuzluğa çok dayanmaz mesela, hemen bayılma gösterir. O biraz daha böyle serin, havadar, esintili bir yeri daha çok seviyor. Konsetya ise çok sıcak, yani 18 derecenin ya da 22 derecenin altındaki sıcaklıklarda biraz daha kendini daha toparlıyor. O da çok susuzluğa dayanamaz, hemen yaprak döker. Bunlar da mesela müşterilerimiz bizlerden aldıktan sonra hemen saksı değişimine giriyorlar. O da tabii bu tür çiçekli bitkileri hemen bocalatıyor. Çok çabuk ölümlerine sebep veriyor. Yani belli bir süre kendi ortamlarında bekletip bitkiyi gözlemledikten sonra saksı değişimini yapmaları gerekir. En büyük tavsiyem o zaten. Hani herhangi bir vitamin ya da ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten serada yetiştiriciler, bu işi bilen arkadaşlar bitkiye gereken neyse onu yapıyorlar. Ondan sonra zaten bize satışa sunduruyorlar. Şu anda yani bu iklimin en güzel çiçekleri diyebilirim.